Son bir dakika. Son bir dakikaya girdik şu an. Çıksam mı çıkmasam mı çok kararsızım ya. Çıkabilirim. Çıkabilirim. Uğur getirmesi için uğurlu Ronaldo formam yanımda. Bize bu paket açılışında uğur getirmesini istiyorum. Brezilyalı Ronaldo forması. Orijinaldir. Paris'ten alındı. Hikayesini anlattım zaten. Umarım bize uğur getirir. Şöyle sırtıma alacağım onu da. Teşekkürler. Evet Miraç. Moderatör yerine başkaları atıyor. Ulan moderatör neredesin be kardeşim? Moderatör uyuma. Sabrımızı taşırma. FUT Birthday'nin olayı ne? FUT'un çıkış yıl dönümü. Muzaffer Kanada'dan selamlar demiş. Gir çık yapacağım ya. Çıktım. Allah sonumuzu hayretsin. Telefonun saatinde 21.00'ı gördüğüm an çarpıya koyarım tuşu. Gir çık yap bence garanti olsun inşallah. İnşallah. Haydi bakalım. Açılış zamanı. Paket açılışı en sevdiğimiz. Haydi haydi dedi. Bak Castro mesela 38 dakika geç giriyordu bu açılışa. Ben zamanında girdim. O yüzden en sinir Allah. Allah Allah Allah. İlk error'umuzu aldık. Abi geldi. Oo, FUT Birthday yüklenme ekranı bu. Görebilecek miyiz peki ekranı? FUT Birthday ikon takası 2 haftanın takımı. Haftanın takımında isteyeceğim neredeyse hiçbir oyuncu yok. O yüzden haftanın takımı çıkarınca çok heyecanlanmayacağım da şu ekranı bir görseydik be. Göremedik. FUT 21 olan bağından dolayı teşekkür ederiz. Birinci kademe Jumbo Premium altın ödül paketi kazandın. Sağ ol canım. Teşekkürler. Herkese bedava paket var. Serverlar patlamadı. Geldik. Geldik. Buradayız. Biz bu işte ustayız. Bekle. Şimdi deli gibi açmayacağız. Sakin olun arkadaşlar. Herkes sakin olsun. Herkese yer var serverlarda. Doğum günü özel kadro. Aa bak kadrolar var aynen. Günlük görevler. Güzel. Bak bu çok iyi. Bu çok iyi gerçekten. Huntelaar. Uuu. Klaas-Jan Huntelaar. Görev kartı Huntelaar tamam. Bu görev günlük KKG günlük kadro görevlerini tamamlayınca mega paket veriyormuş. Keşke biraz daha iyi paket verseymiş. Bunlar şey değil. Tamam devam başka. Görevlerde Huntelaar var. Sezon görevlerine hızlıca bir bakacağım. Çok kısa. Oo, Obafemi Martins. Eskilere gideceğiz bir Obafemi Martins'le. Net orada Obafemi Martins'i alırım. Devam. Lamela ama yavaş. Jimmy Briand, Candreva. Yani Candreva gibi. Bilmiyorum. Oraya dikkatli bakarız. SBC. SBC'lere de bir bakalım. Sonra da başlıyoruz. Huntelaar. Çok seviyorum adamı. Lukas Podolski. Ligimiz. Oo, iyi de duruyor kart. Lucas. Ulan keşke şeyi balığa yolladık. Lukas Podolski geldi. 3 weak foot biraz sıkıntı ama. Ne istiyormuş Podolski? Poldi. Poldi 82-85 biraz fazla değil mi Podolski'ye be? Nasıl bağlayacağız o Podolski'yi? Bakalım başka bir şey gelmiş mi? Poldi gelmiş. Poldi dışında bir şey bekliyor. Günlük görevi yapacağız. Tamam, sıkıntı yok. Pinyata'yı yapacağız. Onların hepsi gelecek. Biz de artık Le Ballon mu? Le Ballon gelmiş. Tamam, hadi artık başlayalım. Poldi. Poldi de akar mı be? Evet, paketlerimizi açmaya başlıyoruz. Sizi çok fazla oyalamayacağım. Satılabilir. 5 tane paket. Hatta 6 mı? 8 tane satılamaz var. Gerisi satılabilir. Walkout yok. Walkout yok.
Berardi, Domenico Berardi ile başladık. Geliyor hafta sonu denmiş. Bir soruya. Bunları yollayabilirim aslında. Zaten çok az satılamaz şeyim oldu. Satılabilir paketim olduğu için. Orana bakayım. Promosyonlardan mı bakayım? Mesela %1'den küçük abi, hep aynı o ya. O zaten sıfıra yakın anasını satayım. Dandik paketten Messi. Hadi inşallah. Abi Thiago'nun hızı 82'miş. Yani Thiago'nun hızı güncellenebilir deniyordu zaten. Bu arada izleyici sayımız uçmuş. Herkes hoş geldi yayına arkadaşlar. Yayını takip etmeyi unutmayın. Bakalım asıl baba paketler duruyor. Bu dandik paketlerle başladık. Bir sıkıntı yok bunda. Bunlar çerezlik. Hızlıca yollayalım. Sürenizi de çok çalmak istemiyorum. Günlük görevler neler? Günlük görevlerde şey var. Günlük kadro görevlerini yapınca bir tane mega paket veriyor. Her gün çıkan SBC'leri yapınca ve şey var. Klaas-Jan Huntelaar. Hepsine bakacağız. Paket açılışından sonra SBC ve görev kartlarını inceleyeceğim arkadaşlar. Sonra da ikon takasa geleceğiz. Vardy 5-4 diyorlar. Şu an bilgiler gelmeye başlıyor bana. Yandan da bakıyorum şu an chatten de. Vardy 5-4 ise sallayabilir ortalığı. Ödülü aldım galiba ya. Bakayım. Aynen aldım. Şunlar son artık. Pardon, altın oyun satılır. Şu satılamaz. Aynen. Premium altın paketiyle devam ediyoruz. Ödül geldi. Teşekkürler. Hermoso oyun sonu. O kadar da değil. Abartmayın. Hermoso oyun sonu değildi sanki. Ama bir oyuncuların tek tek bakacağım. FUT Birthday'e tek tek bakacağım ama SBC paket açılışından sonra bakayım diyorum. Ne düşünüyorsunuz? Büyük paketleri insanlar merak ediyor çünkü insanları daha fazla bekletmenin bir şeyi yok. Mendy 5-5 mi? Ne diyorsunuz ya? Şimdi buradan sonra bir tane daha satılabilir paketim var. O da şu altın oyuncu. Bundan sonraki her paket satılamaz arkadaşlar ama çok iyi paketler var. O yüzden de bakalım neler çıkacak, merakla bekliyorum. Walkout'un V'sini geç, board'un B'si bile yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Ama sorun değil. Satılamazlardan zaten bir şey beklemiyorduk. Fransız sağ bek. Aynen o karta iyi diyorlar. Tamam. Bundan sonra hiçbir şeyi transfer listesine yollamakla uğraşmayacağız. O yüzden de akacağız. Jumbo Premium Altın. Jumbo Premium Altın oyuncu. Mega Mega Ultimate Ultimate. Nadir karışık. 85x5 83x10. Paketler bunlar. Şu şeyi açıp başlıyorum artık. Jumbo Premium Altın'la başlıyorum. Sonra karışığı açacağım. Abi ikon swap görevleri gelmemiş. O yarım saat sonra geliyor o zaman ya. Onu geçen de galiba bir yarım saat sonra getirdiler. İkon takası geliyor çünkü. Board, kale, Dubravka mı? Evet, ilk board'umuz geldi. Iñaki 5-4 mü? Iñaki net iyi olur o zaman ya. Iñaki net iyi olur ya o zaman.
Lan Orsic'in kartı çıktı mı ya paketlerden? Ulan ne güzel Orsic çıkardık ya. Keşke şeyi çıksaydı. Devam. Şimdi şu karışık oyuncuyu açayım bir. Ondan sonra zaten artık çok çok üst düzey paketler. Thiago saçma, o da hızlı güncellendiyse iyi kart. Evet, hızlının güncellenmesi şarttı. Walkout. Fut Birthday değil. Normal walkout. Normal walkout Almanya. Kale Neuer. Ter Stegen güzel. Çok iyi. Çok iyi. 90 overall kart çok iyi. Seninle birlikte açıyorum. Herkese inşallah uğur getirir. Herkese çok iyi şanslar arkadaşlar. Oo, bir de 84. Daha ne olsun. Nadir karışık oyuncu paketinden walkout'la başladık. İyi başladık. Güzel. Güzel, ihtiyacımız var. Çok fazla walkout'a ihtiyacımız var arkadaşlar. Bugün var ya çok fazla walkout'a ihtiyacımız var. Şimdi artık megaları açalım sadece. Megalardan sonrası uçacağız. Güzel geldi. Güzel. Keyifler yerinde chatte. Back to back walkout mu yoksa? Değil. Board vardır sanki burada. Var. Brezilya board'u. Stoper Marquinhos değil. Felipe miydi? Huntelaar Reza Döz 2-3 mü ya? Adam nasıl FUT Birthday'de o kadar kötü weak foot'la adam mı getirmişler? Aspas ve Player of the Month Aspas'a sevgi geldi burada. Evet. Güzel, 84 rating iyidir, alırım. Kabul ediyorum. Büyük paketlere de çok heyecanlıyım. Ultimate'lerde falan neler çıkacak acaba? Peki neyi en son açıyoruz? İki Ultimate'i mi en son açacağız? 83 çarpı 10, 85 çarpı 5'i mi en son açacağız? Ultimate'ler mi en son? Şu 4 paket arasında hangisini en son açacağım? Hemen söyleyin. Artık oraya yaklaştım bayağı. Red upgrade yapar mısın? Yok ya şu an red kartlar. Bir gir çık istiyorsan belki güncellenir. Walkout yok. Şampiyonlar Ligi walkout değil. Board da değil. Okey. Huntelaar 5 weak foot. Okey. Ultimate'ler en son aç diyen var. Ne düşünüyorsunuz? 85 çarpı 5'e en son aç diyen var. Sadece size kalmış. Bana hiç fark etmez. Şimdi bunda 24 altın oyuncu, 7 nadir. Bu da bayağı iyi paket bu arada. Bu gerçekten bu paketin değeri çok bilinmiyor. Walkout yok. Board bile yok mu? Cidden mi ya? Vay be. Lucas Meo ise bayağı pahalı olur. Bayağı bir kart geldi kulübe. Güzel. Şimdi Ultimate. Bak 2 Ultimate 85 çarpı 5, 83 çarpı 10. Ben bunları sona bırakma taraftarıyım. Hadi Ultimate'leri. Aa, yanlış bastım. Yanlış bastım. 85 açtım. Walkout. Normal walkout. İngiltere. Sterling. Arkasında bir şey olabilir mi acaba?
Arkasında bir şey olabilir mi? Raheem Sterling. 88 fena değil. 87 varanlar maranlar olabilir arkasında. Raheem Sterling'in arkasında Arnold, Lloris. İyi canım. İyi. Yani daha 1, 2, 3, 4 walkout. Daha ne olsun? Bir de Godin. Tamam işte ya. Okey abi, bu tamamdır. Bak 85 çarpı 5'ten bunu bekliyorsun zaten. Bence okey ya. Bence gayet iyi. 83 çarpı 10 da açalım o zaman. Madem açtık, Ultimate'ler son kalsın. Big W diyen var. Bence de iyi. Ben memnunum. Walkout geldi. Normal walkout olmasın. FUT Birthday istiyoruz ya. Polonya Lewandowski mi? Ah be Szczesny. Lewandowski dedim kesin. Oh. Lewandowski olsa arkasından da bir şeyler gelirdi. Small W diyen var. Evet olabilir. Yine walkout güzel. Yine walkout yine güzel. Var mı arkasında bir şey? Var mı? Var mı arkasında bir şey? Oo, inform. 83 inform güzel. Carvajal güzel. Güzel. 1, 2, 3 walkout daha. Gayet iyi. Gayet iyi. Haaland. Bu da fena değil ya. Ne düşünüyorsunuz? Bigel mi? Yok canım, Bigel de değildir. Şimdi iki ultimate. Bakın buralardan en azından bir tane FUT Birthday görmek istiyorum. Bu kadar zor olmamalı ya. Bir tane FUT Birthday çıkarmak bu kadar zor olmamalı. Hadi oğlum walkout. Hadi walkout. Hadi. Walkout. FUT Birthday gelsin artık şu FUT Birthday kartı. Bir çıkaramadık be. Yine mi Sterling lan? Heh. Kane. Kane çok iyi. Kane çok iyi. Kane overall'ı çok yüksek. 88 mi lan? Ben 91 falan sanıyordum. Oha, 89 sanıyordum. 88 yani. Yani. Arkasında ne var o kritik? Arkasında ne var? O bayağı kritik. Bakalım. Oo, kopyada bir şeyler olabilir mi? Kopyada bir şeyler olabilir mi? Yok. Çok önemli bir şey yok kopyada. Bunda sadece Kane çıktı. Biraz korkuttu bizi. Bu biraz korkuttu bizi. 83 inform walkout değil mi? 84 mi walkout? Herkes 91 sanıyormuş Kane'e. Evet, son paket. Son. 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 Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Walkout gelmezse çok üzülürüz. Son pakette walkout üste gittik. Walkout hadi. Gelmedi. Oo, inform mu bu? Inform kaleci. Ama arkasında ilginç bir şey olabilir. Arkasında ilginç bir şey olabilir. Bunu inform kaleci arkasında bir şey gelmesi olası. Çok gerginim. Arkasında ne hissediyorsunuz? Arkasında bunun Cristiano Ronaldo bile var bak, öyle söyleyeyim sana. Cristiano Ronaldo gelebilir. Normal Neymar, Mbappe gelebilir bunun arkasında. Bunun arkasından iyi bir şeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Basıyorum. Bastım. Abi hayır, Umtiti değil ya. Tüh. Neyse yani güzel şeyler çıkardık. Net bir tane iyi SBC'yi yaparız gibi şu an.